Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda kolay bir başlangıç seviyesi numarasıyla bulunmaktayım. Evet. Destemizi çıkartıyoruz. İzleyicinin kart seçmesi lazım. İstenildiği şekilde yapabiliriz. Ben durmadan keseceğim ve seyirci bir yerde dur diyecek. En üstteki iki kart da onun olsun mesela. Dur mu dedi. Kartlar bu. Aklınızda tutmanızı istiyorum. Gördünüz mü? Tamam. Bunları desteye tekrar koyuyorum ve kesmeye devam ediyorum. Şimdi desteği 4 eşit parçaya bölüyorum. Evet. Şimdi bu kısımla bu kısmı alıyorum ve gördüğünüz şekilde karıştırıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Sonra bu kısımla bu kısmı alıyorum. Yine gördüğünüz şekilde karıştırıyorum. Ve son olarak da birini yukarı bakacak şekilde, birini aşağı bakacak şekilde bu iki kısmı karıştırıyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi kartları hatırlıyorsunuzdur umarım. Kartlardan biri sinek kız, diğeri ise karo kızdı galiba. İzlediğiniz için teşekkürler.